İstanbul'daki son durağımız Mutlu Asist Konut Onarım Hizmetleri. Yanımızda firma sahibi Sayın Yusuf Mutlu Beyefendi var. Yusuf Bey, sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Yusuf Mutlu ben, 1982 İstanbul doğumluyum. Eğitim hayatını tamamladıktan sonra sektörde akrabalarımızın yanında başladığımız tesisatçılık hizmetlerini ilerleyen boyutlarda nasıl yapabileceğimizi düşünerek Mutlu Asist Konut Onarım Hizmetlerini 2005 senesinde kurduk. O günden bu yana geliştirerek, <clears throat> eksikleri gidererek, müşterilerin, insanların evlerindeki arz talebinin ne olduğunu, neyin eksik olduğunu piyasada, neler yapılabileceğini tam olarak gözlemleyerek, bünyemizi geliştirerek, teknolojik cihazları kullanarak İstanbul'un Anadolu ve Avrupa yakasında elektrik, su tesisatı, boyası, parkesi, camına kadar, cam hizmetlerine kadar 7/24 olmak üzere haftanın 7 günü ve gece 24 saat olmak üzere hizmet vermekteyiz.
Operasyonel faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Operasyon bölümünde sigorta asistanlığı yapıyoruz bu arada. Evi poliçeli olan insanların arızaları, su tesisatı, yangındı, doğal afetlerden kaynaklı ya da elektriksel gibi olan arızaları müşteri temsilcilerini arayarak sigortalarında bildiriyorlar. Sigorta asistansı olarak sigortadan gelen işlemleri biz kendi bünyemize mail olarak geliyor. Operasyon bölümünde gelen maile hızlı şekilde cevap vererek sigortalı aranıyor. Evindeki arızanın ne olduğu, neler yapılabileceği ile alakalı kısa bir ön izleme alınarak en yakın ekip yönlendirmesi yapılıyor. İstanbul'un bütün ilçelerinde gezici ekiplerimiz, bizim bünyemizde çalışan gezici ekiplerimiz var. İstanbul haricinde Kocaeli, Yalova, Bursa, Eskişehir, Ankara, İzmir, Antalya gibi büyük şehirlerimizde de kendi şubemiz olan, kendi bünyemizde çalışan arkadaşlarımız mevcut.
Çalışma ekibinizden bahseder misiniz?
Operasyon bölümümüzde 6 kişi, karşılamayla beraber 6 kişi var. Departmanımızda hem karşılama, hasar bölümü, network departmanı ve şikayet bölümü olmak üzere karar mercileri mevcuttur. İnsanları işle alakalı seçerken mülakatlarda öncelikle kendi işi olarak görmesi gerektiğini, kendi evinde olmasını istemediği bir durumun bir başkasında olması ya da herhangi bir yerde iletişim kurduğunda bir başkasına nasıl davranılmasını istiyorsa kendisinin de öyle davranması gerektiği konusunda ilk başlangıcımız böyle oluyor. Seçimlerimiz bu şekilde. İnsanlar çok hızlı karşılık almaz ise
Evet.
Anında dönüşleri görmez ise işte ya bunun da işi yarına kalsın dediğimizde kimsenin memnuniyetini sağlayamayız. Bize mailin düşme esnasında mailin cevaplama ve müşteriye ekip yönlendirme olayı ilk 3 dakika içerisinde olmak zorunda.
Şimdi de yanımızda firmanın operasyon sorumlusu Sayın Hamza İlhan Beyefendi var. Hamza Bey, bizlere görev alanınız hakkında bilgi verebilir misiniz?
Burada ücretli olarak işlemlerde ben sorumluyum. Müşterilerimiz internet üzerinden ya da sosyal medyada vermiş olduğumuz reklamlar ile bizlere ulaşmakta. Bunların gün içerisinde hangi ustamızın geçiş yapacağını, programını ve o yönlendirmesini sağlıyoruz.
İleriye yönelik hedeflerinizden bahseder misiniz?
İleri yönelik şu anda hizmet verdiğimiz illerden 81 ile hizmet vermeyi planlıyoruz. Bu zamanla zaten ilerleyerek artan bir il kadromuz var. Daha hızlı bir şekilde hizmet sunmak.
Şimdi de yanımızda operasyon yardımcısı Sayın Sema Balcıoğlu hanımefendi var. Sema Hanım, vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Sema ben, ofis içerisinde çalışıyoruz. Dışarıdaki sahadaki ekiplerimizi yönlendirmede yardımcı oluyoruz. Daha sağlıklı hizmet verebilmek için. Sigortalarımızda olsun genellikle dosyalarında da yardımcı oluyoruz. Sağlıklı da hizmet verebiliyoruz bu şekilde. Şimdi tesisat, elektrik, cam, hasar birimlerinde kontroller, onarım, tespit yapıyoruz. Ankara olsun, Anadolu olsun, Avrupa olsun dört bir taraftan hizmet verebiliyoruz.
Sizleri izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Herkese de bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ olun, iyi günler.